Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir bölüm de beraberiz. Evet arkadaşlar.
O kazmayı nereden buldun?
Bir şey vardı ya madende arkadaşlar o sor
Ona devam etme demedim mi ben sana? Kapat videoyu.
o so o survival e, şey değil. E, arkadaşlar bir tane survival videomuz vardı. E, sil, yanlışlıkla silindi. E, bu survival kaldı, o kadar ekmek vardı. O yüzden biz de böyle böyle yeni başlamış gibi olduk. Evet şimdi.
Evet, burada yeni evimiz.
Evet gördüğünüz gibi şurada ev var.
Ben en son maden aramaya çıkmıştım arkadaşlar. Özür dilerim unuttuğum için.
Ben bir tane yatak yaptım.
Evet, bir tane kazma alıp ben birazcık taş kazayım Anıl.
Taş kazar. Bende su kova var. Lav da var. Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle kazalım. Vurma Anıl.
Ben de kazma var. Dur lan sana taşını atayım. Al.
Taş var mı? Vay kanka varmış. Nerede hızlıca kazayım kazayım. Motor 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 motor. Evet. Maden çıkışı bulduk. Acil çıkış burası. Evet, zaten şöyle yakın. Acil çıkış yerimiz burası. Evet, demir gördüm. Demir gördüm. Demir gördüm arkadaşlar. Gidip onu alacağım.
Evet arkadaşlar bu bölümde toprak ve odun kasacağız ya da maden kasacağız ve
Evet, demirler burada. Evet, şöyle kazalım.
istediğin kadar olur.
Git bir şuradan git. Demir mi var sende?
Evet aldım hepsini, sekiz tane var.
Vay anam, vay baba.
Arda videodayız yalnız ha. Aa, yağmur kastıracak oyunu.
Gir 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 içeri gir Anıl, ıslanacağız. Şuradan çıkalım. Acil çıkışımız var ne doğru.
Ben buradan tercih ediyorum.
Evet arkadaşlar, buradan gelelim. Anıl gel.
Evet ay Yogi. Bana bir tane kaz kazma verebilir misin? Kaç? Kaç şey ister?
Çalışmıyor mu lan bu şalter?
Heh. Tamam. Onu bir daha koy. Merhaba. Merhaba. Ne isterdiniz?
Kapanmıyor lan.
Bunların hep senin cenabetliğin.
Evet, Ayugi.
Ay Ayı Yogi tamir işinde. Evet. Girelim. Evet. Burada bir sorun var.
Ben oraya bir buton yapayım.
O butonu aldım. Tamam. Şöyle. Aldık. En iyisi şöyle koyacağım.
Tamam.
Evet, ne isterdiniz?
Amcacığım sende ne var?
Vallahi tat da var. bir liraya satacağım. Bir demire.
Ben tahta istiyorum, iki tane ekmek.
Vallahi şimdi kömür yok mu iki tane?
Dört tane var.
Tamam. Dört kömüre bir tane lazım. Tamam.
Hayır ya, ben şey istiyorum, tahta istiyorum.
Tahtam yok maalesef. Ben birazcık...
Kömürlerimi iade et.
Hayır. Buyurunuz efendim.
Yaklaşma, öldürürüm.
Siktir git şimdi marketinden.
Hadi ben birazcık yapayım. Aleyküm.
Aleykümselam.
Ne istiyorsun kaka?
Vallahi demir kazma istiyorum.
Demir kazma.
Ne istiyorsun karşılığı?
altmış dört işlenmemiş odun. Minecraft Pocket Edition durduruldu. Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu, kusura bakmayın.
Yine girdin ya.
Evet arkadaşlar.
Hemen geldim arkadaşlar. Geldim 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 gelemedim. Geldim. Evet evet geldim geldim geldim.
H G.
Evet, ne isterdiniz? Tamam bekle hanım. Ben senin istediğin şeyi biliyorum.
Bir tane lav verin mi?
Bekle. Demir kazmayı alacağım. Geliyorum, bekle bekle. Çıkmadın mı?
Lav dökeyim mi üstüne, acem mi?
Evet veriyorum. Karşılık.
İşlenmemiş yalnız.
İşlenmiş say bunları. Kömür de vereyim istersen. Kapattı. Marketi kapattı. Odunlarımı ver. Odunlarımı ver.
Burası yanıyor hacı emmi. Benim nerede olduğumu bilemiyorum. Ya buldu. Öldü mü öldü mü öldü mü? Hadi çıkalım buradan.
Evet.
Dur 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 dur. Açıldı açıldı.
Ya Allah kahretsin.
Çık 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 çık. Çıkalım artık bu cehennemden.
Yanacaksak beraber yanalım. Allah kahretsin, istemiyor.
Hadi çık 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 yukarı bakalım. Ananı. Sonu sonu sonu. Sonu sonu sonu.
Neyse ben şu demirleri şey yapayım.
O da durdu. Yangın durmadı hala. Durmadı durmadı. Evet arkadaşlar, yangın durdu. Ama bir yangın başlattı. Ama bitti. Evet, eşyalarımızı alalım. Boşuna gitmesin değil mi?
İp var, ek var, sigara var, hep var.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı kapatıyoruz. Bunlar.
Arkadaşlar ben kendime okçu kulesi yapacağım.
Okçu kulesi dedim de aklıma Clash of Clans geldi lan.
Sus. Sen reklam yapma.
Anam kabuston getir bana.
Umurumda değilsin.
Umurumda değil.
Videomuz sekiz dakika olmuş. Bu videonun da sonuna gelelim.
Bence gelmeyelim, bir iki dakikada oynayalım lan. Sıkılıyor. Tamam tamam.
Şey oluyor, video yüklenmiyor o zaman da. Evet arkadaşlar, bunun sonuna gelelim. Like ve abone olmayı unutmayın.
İkinci bölüme geliriz.
Hoşçakalın. Bay bay.